Selam arkadaşlar, yeni bir Farming Simulator iki bin yirmi beş rehber videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çim ekeceğiz ve çimi ektiğimiz çimi hasat edeceğiz. Ee, size bunları detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım keyif alırsınız. Şimdi sizlere iyi seyirler diliyorum. Çim ekmemiz için ilk önce tohum makinemizi almamız lazım. Tohum makinesini oyun size çiftlik oluştur dediğiniz an otomatik olarak veriyor. Benim tohum makinem nerede? Şurada. Hemen bu tohum makinesine giriyoruz, yaklaşıyoruz. Bu arada ekin takvimine dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ekin takviminde eğer zamanı geçtiyse onu ekmemeniz lazım. Çünkü gün kaybı yaşarsınız. Ekin takvimine de hemen E S C'ye basıp buradan şu bölümden ekin takvimine gelebilirsiniz. Şimdi yağ tohumu turpu ekebilir-, ekebilirsiniz. Çim ekebilirsiniz. Başka da hiçbir şey ekemiyorsunuz. Buğday ekebiliyorsunuz ama hasadını yapamıyorsunuz. Yani ocakta falan hasat olmadığı için beklemek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden çim en iyisidir. Bu arada yağ tohumu turpu, e, böyle depolanabilir bir şey değil. Yağ tohumu turpunun ekilmesinin sebebi tarlanın verimliliğini arttırmak. Bunu ekiyorsunuz ve sürüyorsunuz. O kadar yani. Evet. Şimdi hemen çimle başlayalım. Çünkü başka herhangi bir şey ekemiyoruz zaten. Şimdi hemen çimle başlayalım. Tohum makinamızı aldık. Arsamıza doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Evet. Böyle bir hizalamamızı gerçekleştiriyoruz. Aha. Bunu niye bıraktı be? Hı. Hizalamamızı gerçekleştiriyoruz. Makinamızı indiriyoruz. Şimdi buradan çimi seçmemiz lazım. Y harfiyle içindeki tohumu değiştirebiliyoruz. Çimi bulduk şu anda. Makineyi çalıştır diyoruz. Ve şu anda ekmeye başladık arkadaşlar. Tarlayı sürermişsiniz gibi, yani o mantıkla. Şimdi ekmeye başladık. Şimdi şöyle bir durum var burada. Ee, isterseniz bu çim ekme makinesinin daha büyüğü var mağazada. Oradan onu da alabilirsiniz. Hemen size onu da göstereyim. Buradan tohum ekmeden ekiciler var mesela burada. Şunu da alabilirsiniz mesela. Daha geniş bir alana ekersiniz. Ama ben sizde başlangıçta ne varsa onu göstermek istedim. Bu bizim kullandığımız şu. Bu mibzer bizim kullandığımız. Ama isterseniz şununla da ekebilirsiniz yani. Zaten altında ekebileceğiniz, e, tohumları gösteriyor size. Ben bununla başladım. Bununla devam ediyorum şu anda.
Çim hızlı büyüyor arkadaşlar. O yüzden çimi ekince e, hemen bunu merdanelemeniz lazım. Merdaneleme demi, dedik, dedikleri işlem bir şey anlamına geliyor. Aşağıda bir uyarı çıkıyor, sarılması gerekiyor diye. Hemen size göstereyim. Şu. Tarlanın sarılması gerekiyor diyor ekilen yere. Ama mesela buraya demiyor. O yüzden tohumu ektikten sonra hemen sarımını da yapmanız lazım. Makinemizi çalıştırdık tekrardan. Makineyi kaldırdık ayağa. Şöyle bir dönelim şimdi. Heh. Evet. Tekrar indirdik. Eke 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 gidiyoruz arkadaşlar. Tarlamızın ekim işlemi bitti. Çimi olarak ektik. İşte verim bonusu yüzde yetmiş iki olarak oradan görünüyor. E, gübrelenmesi yüzde elli. Bunu çimi ek, bittikten sonra tekrardan gübreleyeceğiz tabii ki. E, şimdi bu tarlada aşağıda gördüğünüz gibi bir sarılması gerekiyor diye bir uyarı gösteriyor. Bunun için de bunun, e, bu tarlanın merdane, merdanelenmesi gerekiyor. Merdanelemek için şöyle yapacağız. Hemen P'ye basacağız. Buradan merdaneler var. Bunu da alabilirsiniz, bunu da alabilirsiniz. Şu an ben de ikisi aynı işlemi görüyor yani. Ben de şu an güçlü bir traktör olduğu için ben hemen gidiyorum. Büyüğünü alıyorum. Merdanelemeyi yapıyoruz. Bu mutlaka yapmanız gereken bir şey. Yani veriminizin, hasatınızın daha iyi olabilmesi için. Hemen gidiyoruz. E, tarlamızı merdanelemek için satın aldığımız ürünü al, alıyoruz buradan ve tarlaya tekrardan. Şimdi bu biraz uzun olduğu için bize ters gelmiş buraya. Şöyle bir dönsek. Hadi. Hemen merdaneye götürüyoruz. Bunun adı e, merdanelemek de olabilir. Bunun adı sarılmak da olabilir. Ama oyunda e, uyarıyı tarlanın sarılması gerekiyor olarak verme, verdiği için biz bunun adına sarım aracı diyebiliriz yani. İlla merdane demeyebiliriz yani. Bunun gerçek hayattaki ismi başka. Köylerde falan insanlar bunun adını başka kullanıyorlar ama şu an e, gerçek adını hatırlayamadım ya. Evet, ilk önce cihazımızı açıyoruz ama biraz ileri geçip açsaydım keşke. Evet.
Yardımcıyı tuttum. Yardımcı hemen H harfine bastığınız an zaten hemen yardımcı sizin yerinize tarlayı merdaneliyor. Hizalıyor. Şöyle gördüğünüz gibi zaten. Hatta şurada atla, atlayamadım. Mesela bakın şurada sarılması gerekiyor yazıyor şu an. Ama mesela buraya geldiğiniz zaman sarılması gerekmiyor. Çünkü zaten sarıl, sarıldık. Ve mesela sarılmamış yerde yüzde yetmiş iki görünüyor verim bonusu. Ama sarılmış yerde yüzde yetmiş beş görünüyor. Evet. Böyle işçimiz onu bitirsin. Biz de onu hatta izleyelim. Tarla sarım işlemi de bu şekilde arkadaşlar. Merdaneyle sarıyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ee, sizler için eğlenceli videolar hazırlamaya çalışıyorum. Öğretici videolar hazırlamaya çalışıyorum. Öğretici derken yani oyunun nasıl oynanacağı, ürünlerin nasıl kullanılacağı, aletlerin nasıl kullanılacağı ile alakalı. Bir like'a basarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.